Ya baba neredesin sen ya?
Geldik işte.
Telefonun kapalı hep. Yani ben yapsam kıyameti koparırsın ha.
Şarjım bitmiş, ne yapayım?
Bana ne ya şarjın bittiyse? Ödüm kopuyor, merak ediyorum seni. Bir yerde yığılıp kalacaksın diye yine.
Ben kaç baharın notunu yedim. Bana bir şey olmaz, korkma.
Allah Allah.
Öyle, öyle.
Sen neredeydin? Fırından erken çıkmışsın. Tuncel dayının oraya gittim baktım, orada da yoktun. Dün gece de gitmemişsin oraya. Hı?
Aferin. Öğrendin de iyi yedin.
Ya bana bak, bir şey söyleyeceğim sana. Sen yine ne işler çeviriyorsun? Benden ne saklıyorsun?
Bu saatten sonra sana hesap mı vereceğim be eşşoğlu eşek? Gittim, dolaştım, gezdim. O kadar. Allah Allah.
Ya baba.
Kuzey. Bak gelme üstüme üstüme, yeter.
Ya senin benden sakladığın bir şey mi var? Ne yapıyorlar? Seni tehdit falan mı ediyorlar? Başın belada mı senin?
Zamanı gelince öğreneceksin.
Ya neyi zamanı gelince ya? Neyi zamanı gelince öğreneceğim baba? Ya bana bak.
Bir hanımla görüşüyorum. Adı Aynur. Niyetim ciddi. Vakti gelince tanıştıracağım sizi. Sen otur yemeğini ye, benim karnım tok. Ne oldu? Ne bakıyorsun lan? Ben bekar bir adamım. Bir hanım arkadaşım olamaz mı?
Uzun bir hafta sonu geçireceğiz. Yani Matter'ı arayıp evrakının dün doldurulduğunu söylemeni istiyorum. Her şey yolunda. Pazartesi sabahı ilk iş onunla konuşacağım. Ayrıca dişçimi ara ve randevu...
Görüşürüz, tamam mı? Tamam, evde görüşmek üzere canım. Kendine iyi bak.
Tamam, yarın görüşürüz. Akşama doğru evde olurum. Görüşürüz.
Lanet olsun.
Evet. Birinci hatta karın var. İkinci hatta da sevgilin. Bunu düşünmüş olabilirler. Oo, hoşça kal. Merhaba tatlım. Ben de seni seviyorum. Köpek nasıl?
Olumsuz. Onu kontrol etmek için batıya gidiyorum.
Lanetlendik.
Hayır, lanetlenmedik. Artık zeki olduğum için hoşlanıyor. Eğer bu başımıza gelmeseydi bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Bu kozmik bir
Kuzey nereye?
İşim var.
Ryan, yardımına ihtiyacım var.
Alma şu anahtarları.
Bir şey olmaz.
Oğlum ehliyetini almadan kullanma şu arabayı.
Olduğunu anlamıyorsun.
Ya bir çevirmeye takılacaksın. Lan iş alacağız başımıza.
Ben bütün bir lise yaşamını
Merak etme, bir şey olmaz.
Allah Allah.
istemesini beklerim.
Sen yat uyu, ben geç gelebilirim.
Alma şu arabayı. Sen gelmeden benim gözüme uyku girer mi lan? Ulan kime söylüyorum ya? Oğlum bağırttırma beni böyle el aleme. Kuzey.
Noktada da koşabilirim. Çünkü olimpiyatlarda nasıl gideceği belli değil. O anlamda biz hazırlığımızı dört dörtlük yapmıştık. Ben her şekilde orada zaten birinci olacaktım. Çünkü bunu kafama kazıdım ben. Yani ikinciliği bile düşünmedim. Yarıştan sonra ben bir şok oldum. Yani gülemedim ilkten. O olimpiyat şampiyonunun şokunu yaşadım ben o an. Şeref turu atarken ben yavaş yavaş kendime gelmeye başladım. Gülmeye başladım. Mutlu olmaya başladım. Aslında çok mutluydum ama bir şok yaşadım ilk biter bitmez. Bizim Türklerin olduğu bir tribün var orada. Bizim hocalarımız, federasyon başkanlarımızın olduğu, sporcuların olduğu bölüm var. Önümüzde, bizim hocalarımızın önünde Etiyopyalılar varmış. Bize Aregawi favoriydi. Onu birinci olur diye herkes gösteriyordu. Fakat onlar orada bağırırken kız arkaya düşünce bizimkiler en öne geçmiş. Mutluluktan Jamaikalılara sarılmaya başlamışlar. İstem dışı. <laughs> Onlara sarıyorlar sevinçten. Aslında bizi yerine bir de o tarafı çekmek lazımdı bence. Daha sonra evet, şeref turu atarken ise Türkler, Londra'da oturan Türkler tribünün arka tarafta oturuyorlarmış. Biz şimdi 1-2 olunca bunların hepsi, Türklerin hepsi en öne inmişler. Biz hepsinin yanına gittik, resim çekildik Gamze ile birlikte şeref turu atarken. Bütün hepsi bize yani çok
Hmm.
Alo.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Anlaşma iptal oldu.
Ne? Siz ne diyorsunuz ya? Çocuk oyunu mu oynuyorsunuz benimle?
Özür dilerim. Ben Steve'in kararını bildiriyorum.
Psst. Ne oldu? Niye vazgeçtin? Yapılacak hiçbir şey yok mu şimdi?
Steve'e bakarsan yok. Ama bence fiyatı biraz daha düşürüp teklifi yinelemeniz işe yarayabilir.
Pazarlık yapıyorsunuz. Onun için bu numaralar.
Ben tamamen kendi fikrimi söylüyorum. Sonuç garanti değil. Yine de siz bilirsiniz.
Açsana bir zahmet kapıyı. Annemi görmeye geldim.
Buyurun.
Duymadın mı dediğim? Annemi görmeye geldim.
Tamam, siz bekleyin, biz haber verelim.
Sen haber vere dur.
Bedavaya kapatıyorsunuz koskoca şirketi. Ne kadar köşeye sıkıştığımızı anladınız değil mi? Hay Allah'ım ya. Tamam. Tamam, ben bunu düşüneceğim, arayacağım sizi. Cemre, sen ne yapıyorsun?